Efendim tam da Dünya Kudüs Günü'ne denk gelen mübarek Ramazan ayı içerisinde tam Kadir Gecesi'nin de öncesinde, arefesinde böyle bir olayın yaşanması gerçekten e, duyarlı insanları bütün dünyada çok üzdü. E, işgalci Siyonist İsrail e, maalesef dünyanın şımarık çocuğu olarak orada mazlum insanlara saldırmaya, onları e, yaralamaya, onları katletmeye devam ediyor. Tekrar Adana'ya dönelim ve Adana'dan bir haberle devam edelim. Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekili Doktor Müzeyyen Şevkin, Avrupa Birliği İstatistik Kurumu Eurostat verilerine göre son dönem Avrupa'dan en çok çöp ithal eden ülkenin Türkiye olarak kayıtlara geçmesine rağmen Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum'un sosyal medya hesabından çelişkili açıklamalarda bulunmasını vehamet olarak nitelendirdi.
Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum sosyal medya hesaplarında Türkiye'nin hiçbir zaman çöp ithal etmediğini paylaşmış. Sayın Bakan'ı biraz ciddiyete davet ediyorum. Eurostat verilerine göre Avrupa'nın en çok çöp ithal eden ülkesi Türkiye'dir. on dört milyon ton çöp ithal edilmiş bugüne kadar Türkiye'ye günde iki yüz kırk bir kamyon çöp girişi olmaktadır. Yaşadığım kent Adana'da ise altmış bin ton çöp gelişigüzel tarım topraklarına, dere kenarlarına, nehir kenarlarına bırakılmakta, geri dönüşemeyen plastik atıklar ise yakılarak hava kirletilmektedir. Doğamızı, çevremizi korumakla yükümlüyüz, insan sağlığını korumakla yükümlüyüz. Sayın Bakan, Bakan Yardımcısını Adana'ya görevlendirmiştir. Sanıyorum yanlış bilgi aktarılıyor Sayın Bakan'a. yüz otuz dokuz firmadan yirmi dokuzunun faaliyeti durdurulmuştur Adana'da. Yine otuz iki firmaya yedi nokta iki milyon lira para cezası kesilmiştir. Eğer çöp dökülmüyorsa bu cezalar neden kesildi Sayın Bakan? Yine sizin beyanatlarınızda Avrupa'dan gelen çöplerin geri dönüşüm alanına gelinceye kadar online olarak takip edileceği söylenmiştir. Sayın Bakan, bunun üstünü örtmekle çözüm olmaz. Türkiye'de e, dünyanın üçüncü sayılı tarım toprağı olan Çukurova'da hem e, Çukurova'mızı hem Türkiye'nin sağlıklı bir şekilde çevreyle uyumlu bir şekilde insanların yaşamasını sağlamakla yükümlü olan Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nı ciddiyete davet ediyorum. Lütfen e, bu konuda gerekli önlemleri alın. İşini düzgün olarak yapan firmalara hiçbir sözümüz yok. Ama düzgün yapmayan firmaların mutlaka denetlenmesi, çöpün Avrupa'dan Türkiye'ye girdiği noktadan geri dönüştürüldüğü son noktaya kadar e, mutlaka denetlenmesi.